Bu elimde tuttuğum resimler Malatya'nın durumunu gösteren fotoğraflar. Bakın adeta kent yok olmuş durumda. Bakın bunlar iş yerlerinin yoğun olduğu yerler. Şurası değerli arkadaşlar Malatya'nın yüksekten çekilmiş bir fotoğrafı. Burası daha çok iş yerlerinin olduğu alanlar. Dolayısıyla siz esnafı ayağa kaldırmadan sadece fırın ve dükkan ve fırın için derseniz bu olmaz. Bütün iş yerlerini kapsamalı ve devlet bir an önce bu işe el atmalıdır. Bir taahhüdümüzü Cumhurbaşkanımızın Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve Millet İttifakı'nın bir taahhüdünü sizlere tekrarlayarak konuşmama son vermek istiyorum. Hiç kimseden bir Türk lirası almayacağız. Evi yıkılan, konutu yıkılan, iş yeri yıkılan hiç kimseden bir TL almayacağız ve kış gelmeden, tekrar kış gelmeden bu konutları teslim etmiş olacağız. Çünkü bakın Adıyaman'da yaşanan depremin konutlarını hala verebilmiş değil. 2007 yıl geçmiş. Malatya'da yaşanan, Hekimhan ve Kuluncak'ta yaşanan depremin konutlarını hala verebilmiş değil. Ama kış gelmeden 1 lira almadan, bir tek kuruş almadan devletin sorumluluğu olan, sosyal devletin görevi olan anlayışla bir tek kuruşu almadan depremzedelere evlerini teslim edeceğimizi ifade etmek istiyorum.